Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi dört T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Temel kavramlarda dördüncü testte kalmıştık. Haydi dördüncü testi de beraber çözelim isterseniz. Şimdi şöyle bir başlayalım ilk sorumuzla. İlk sorumuzda neler anlatıyor bize? Kutular içindeki K L M sayılarının yerine aşağıdakilerden hangisi yazılırsa verilen eşitlik sağlanır demiş. Şimdi tek tek denemek lazım ama mantıken düşündüğümüzde burası mesela pozitif olsa, burası negatif olsa güzel olur. Değil mi? Ya da burası negatif olduğunda yine burası da negatif olacak. O zaman nasıl yapalım? Önce artı eksi var mı ona bakalım. Yani çarpımlara artı gelen var mı onu kontrol edelim. Çarpımlara artı gelen bir B'de var. Evet, bir B'de var. Önce bunu kontrol edelim isterseniz. Bununla bunu çarptığınızda ne yaptı? on yaptı. Şimdi siz ondan ne yapıyorsunuz? on ikiyi çıkartıyorsunuz. Sıradan ilerliyor. ondan on ikiyi çıkardığınızda negatif oldu. O zaman benim söylediğim tutmadı. O zaman şimdi ne yapalım? Çarpımlarına bakalım. Çarpımlarını ortaya ben hızlıca yazayım isterseniz. Burası eksi yirmi bir yapar. Eksi on sekiz yapar. Eksi yirmi sekiz yapar ve eksi yirmi beş yapar. Şimdi biz K çarpı L'leri yazdık. Daha sonra ne yapıyoruz? M'leri çıkartıyoruz. Yani şu arkadaştan şunu çıkartacağız. Bir kere eksi olmalı ki çıkardığımız zaman ne olsun? Artıya dönsün. Yani artı olan varsa şu Edirne'yi iptal ettik bile. O zaman Edirne ile Bursa gitti. Şimdi ne yapalım? Eksi yirmi birden eksi yirmiyi çıkardığınızda burası artı yapar. Gördüğünüz gibi orası eksi yirmi bir artı yirmiden eksi geldi. Bu da gitti. O zaman Ceyhan ya da Denizli sallayalım, hangisi olsun? Denizli'ye bakalım. Eksi yirmi sekiz eksi eksi otuz dediğinizde burası artı yaptı. Yani eksi yirmi sekiz artı otuzdan da cevabımız ne gelir? iki gelir ki o da nedir? Sıfırdan büyüktür. O zaman doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Denizli geldi diyebiliriz ilk sorumuzun çözümü için. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Şurada ufak bir değişiklik yaptım arkadaşlar. Şurada şey vardı, temel kavramlarda test üç yazmış, onu düzelttim hemen. Devam edelim şimdi. M N P gerçel sayılar M eksi N'miş, N çarpı P sıfırdan küçükmüş, M artı P de sıfırdan büyükmüş. Buna göre M N P'nin işaretleri sırası aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi buradan ben neyi anlıyorum? İkisi zıt işaretlidir. Yani atıyorum M, N, P dediğimizde bunları şöyle çizgi çektiğimizde M ile N zıt işaretlidir diyebiliriz. Yani M eksi ise N artı, M artı ise N eksidir diye yorum yapabiliriz. Buradan bu anlamı çıkıyor bize. Değil mi? Şimdi ikinciden ne anlam çıkıyor? N ile P'nin çarpımı negatif. Şimdi N pozitifse o zaman P eksi gelmeli. N eksi ise o zaman P pozitif gelmeli. Çünkü çarpımları negatif olacağına göre bir artı bir eksi gelecek. Tamam, bunları hallettik. Geldik üçüncüye. Yani M ile P'nin toplamı sıfırdan büyük olacak. M ile P'nin toplamı sıfırdan büyükse o zaman bu ihtimal ortadan kalkıyor arkadaşlar. Sadece bu ihtimal kalıyor. Yani artı eksi artı var mı şıklarda? Dikkatli bakalım. Evet var. O zaman doğru cevabımız ne gelir? Denizli gelir diyebiliriz. Basit bir soruydu.
Geldik üçüncü sorumuza. Şimdi A B C birer tam sayı olmak üzere burada işlemler vermiş. Eşitsizlikleri sağlanıyormuş. Buna göre yukarıdaki tabloda mavi renkli kutulara, şuradaki arkadaşlara dört işlemlerden sırasıyla hangileri getirilirse işlemin sonucu daima pozitif olur demiş. Şimdi öncelikli olarak biz buradan A'nın B'nin C'nin işaretini keşfetmeye çalışalım. Şimdi bak mesela burası A kare. Yani e, bir sayının karesini aldığınız zaman, çift kuvvetini aldığınız zaman burası daima pozitiftir. Çarpma işleminde buna dikkat etmeyiz biz. Orası çünkü hep pozitif oldu. Çünkü artıyı siz neyle çarparsanız sonuç o olur. Eksiyle çarparsanız eksi, artıyla çarparsanız ne olur? Artı olur. O zaman bu ikisinin çarpımı negatif olması için B'nin negatif olması lazım. Demek ki buradaki arkadaş neymiş arkadaşlar bizim için? Negatifmiş. Şimdi B negatif olmasına rağmen siz C ile topladığınız zaman B'yi ne yapıyor C? B'yi pozitif hale getiriyor. Yani eksi üçü siz nasıl pozitif yaparsınız? Eksi üçten mutlakça daha büyük bir sayı eklediğiniz zaman mesela beş gibi, on beş gibi, değil mi? on beş gibi bir sayı eklersiniz çünkü toplam var. O zaman C sayısı da bizim için nedir arkadaşlar? Artı bir sayıdır. Yorumu yapabiliriz. Hatta C de mutlakça B'den büyüktür de bilgisi var bizim için. A ile C'nin çarpımı negatif. C pozitifti. O zaman A'da ne de olacak arkadaşlar? Eksi olacak. Şimdi burada şuradaki arkadaşlara ne gelsin ki daima pozitif olsun demiş. Mesela şuraya artı koyarsın, çarpı koyarsak pozitif olur burası. Eksi ile eksinin çarpımı pozitif yapar ama çıkarma var. Çıkardığınız zaman hani pozitif bir sayı çıkardığınız için şimdi artıdan artı çıkarırsanız bunun sonucunun daima pozitif olduğunu söyleyemezsiniz. Bir genelleme yapamazsınız. O zaman A şıkkıyla soru işareti. Şimdi başka mesela şuna baktığınız zaman mesela B şıkkı tutacak gibi. Şunu şunu çarptığınız zaman işlem önceliği çarpmalıdır. O zaman burası ne geldi biraz önceki gibi? Artı geldi. Şurası artı oldu. Ve siz daha sonra ne yapıyor? Topla diyor. Artı ile de artıyı toplarsanız, artı ile de artıyı toplarsanız siz isteseniz de istemeseniz de burası ne gelecektir arkadaşlar? Pozitif gelecektir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? Üçüncü soru için Bursa olur diyebiliriz. Ve sağ tarafa geçtik bile. Şimdi sağ tarafta dördüncü soruda ifadesinde kutu yerine aşağıdakilerden hangisi yazılırsa A pozitif bir tam sayı olur demiş. Şimdi şu ikisi artı yaptı. O zaman eksi sekiz artı iki oldu. Eksi x diyelim. Kutuya x diyelim. Tamam mı? Artı eşittir A. Şimdi şurası ne yaptı? Eksi altı yaptı. Şimdi A yerine kutu yerine aşağıdaki hangisi yazılırsa A pozitif olur. Şimdi A pozitif olsun istiyoruz. Şimdi eksi altıdan bir şey çıkartıyorsunuz. Doğru mu? Ve sonuç pozitif çıkıyor. Şimdi eksi altıdan bence eksi bir şey çıkartın ki siz şurası artıya dönsün ve eksi altıyı pozitif hale getirsin. Ve çıkardığınız şey de mutlakça bence eksi altıdan büyük olmalı. Yani eksi altı eksi mesela eksi on gibi. Çünkü bu ikisini eksi eksi artı yapar. Eksi altı artı on yapar. Ama siz eksi altıdan mutlakça daha küçük bir sayı çıkartırsanız mesela eksi üç, o arkadaş eksi altıyı pozitif hale getiremeyecek gördüğünüz gibi. Olmadı. O zaman bu şartı sağlayan, yani eksi altıdan mutlakça daha büyük olan Negatif sayımız nedir arkadaşlar? Eksi sekizdir diyebiliriz. Tamam. Geldik beşinci sorumuza. M ve N birer pozitif tam doğal sayı. üç M artı dört N doksan beş. Peki bakalım üç M artı dört N doksan beş. M artı N toplamının alabileceği en büyük değer otuz birdir. üç tane öncül vermiş. Şimdi buradan neler yapabiliriz? Beraber inceleyelim. üç M artı dört N doksan beş. Bak şimdi bunun güzel bir çözümü var. Beraber yapalım. Aslında bir kazanımı var bizim için. Mesela e, bir tanesini tutturmaya çalışalım. Önce bir eşitlik sağlatmaya çalışalım. Şimdi bu arkadaş doksan beş. Yani tek bir sayı. Şimdi bu arkadaş çift bir sayı. O zaman burası tek olacak. Mesela bir verirsek tutar mı? doksan beşten üç çıkardık, doksan iki yaptı. doksan iki ile dörde bölersek on sekiz mi yapıyor? Oo, salladım. yirmi üç yapıyor. <laughs> Burası yirmi üç yaptı. Tamam, tuttu. Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz biliyor musun? M'yi karşıdaki katsayı yani dört kadar arttırıyoruz. beş oluyor. Bunu da karşıdaki katsayı kadar azaltıyoruz. Yani şuradaki katsayı kadar azaltıyoruz. yirmi oluyor. Eşitlik yine sağlanıyor. Bakın deneyelim bir. üç çarpı beş artı dört çarpı yirmi. Burası on beş. Burası seksen. Toplamları kaç yaptı? doksan beş yaptı. Çünkü üç M artı dört M doksan beş eşitliği var ya. Şimdi şurası on iki on iki büyümeli. Burası da on iki on iki küçülmeli. Bu nasıl olur arkadaşlar? Karşıdakinin katsayısını vererek, çünkü dengeyi sağlayacağız. Biri on iki artacak, biri on iki azalacak. Biri on iki artacak, diğeri on iki azalacak. Dengeyi sağlayacak. Şimdi mesela bir, beş, bir sonraki o zaman dört fazlası dokuz. Bunun da üç eksi on yedi diye ilerleyeceğiz. O zaman dokuza ne yapıyoruz arkadaşlar? dörder dörder ekliyor muyuz? dört ekledik on üç, dört ekledik on yedi, dört ekledik yirmi bir. Bu böyle ilerleyecek. Bakalım bir. dört ekledik yirmi beş, dört ekledik yirmi dokuz. Kaç yaptı? Bir dört daha eklersek otuz üç yapar. otuz üç ile üç çarparsanız doksan dokuz yaptı. Çok oldu. Demek ki buraya kadar yetermiş. Şimdi bunu da arttırdık. Bunu üç üç azaltacağız. üç azalttık on dört, üç azalttık on bir, üç azalttık sekiz, üç azalttık beş, üç azalttık iki. Gerçekten de biraz önce üç azaltsaydık bunu eksi bir olacaktık ki şartımız yerine gelmeyecekti. Çünkü doğal sayı demişti. O zaman M artı N toplamını alabileceği en büyük değer otuz birdir. Bunları kontrol etmek lazım. Bakın şurada en büyük otuz bir geldi. Şurada otuz geldi. O zaman alabileceği en büyük değer otuz birdir. Doğru. En küçük değer yirmi beştir. Yok. Buradan kaç geliyor? yirmi dört geliyor. O zaman ikinci öncülümüz iptal. dokuz farklı sıralı ikili vardır demiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O zaman bu da iptal. O zaman doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Adana geldi diyebiliriz. Buradaki taktiği mutlaka barındırın, öğrenin. Bu bizim için önemli. Tamam.
Geldik altıncı sorumuza. altıncı sorumuza diyor ki yukarıdaki çarpma işlemini birinci çarpan altı arttırılırsa çarpım elli dört artarken. Şimdi bak A çarpı B eşittir C. Sen şimdi ne yapıyorsun? A'yı altı arttırıyorsun. Yani ne yapıyorsun? A artı altı diyorsun. Çarpı B oluyor. Doğru mu? Ve sonuç kaç artıyor? elli dört mi artıyor? Bakın şimdi deneyelim bir. Dağıtalım. A çarpı B artı altı B eşittir C artı elli dört. Zaten, zaten A çarpı B neydi? C'ydi. Değil mi? O zaman A çarpı B C'ydi. O zaman altı B elli dörtten B kaç gelir? dokuz gelir. Çok böyle işleme dayalı yaptım aslında. Burası dokuz olacak. Mantıken sen A'yı birinci çarpan altı arttırdığında sonuç elli dört artıyorsa çarptığımız için elli dördü altıya böleriz. dokuz, demek ki ikinci çarpan dokuzmuş yorumu yaparız. İkinci çarpan üç azaltılırsa çarpım yetmiş iki azalıyorsa üç azalttığında yetmiş iki azalıyorsa yetmiş iki üçe böl yirmi dört mü? Demek ki bu arkadaş kaçtır? yirmi dörttür. Yine aynı mantığı kullanabiliriz. Peki ne istiyor? Bunların gerçek çarpımını yirmi dört ile dokuzun çarpımı yüz seksen, otuz altı daha kaç yapar? iki yüz on altı yapar diyebiliriz. İlkinde matematiksel, ikincisinde de pratik yöntemle yaptığımı size anlattım arkadaşlar. Tamam. Şimdi geldik yedinci sorumuza. Programın ufak bir problemi var benim. Bug'ı var. Bak tam şu noktaya dokunursam, onu dokunursam program yeniden açacak. O yüzden onu şöyle yapıyorum. Şöyle siliyorum. Neyse. E, program biraz önce attı da ondan dolayı söyledim. Şimdi soruda bir daha okuyalım soruyu. Siz de biraz önce okuduğumu görmediniz. Şimdi beş tane rakam varmış. Bu beş rakamı buradaki dört kutu bir tane de dairenin içerisine yerleştiriyormuşuz. Doğru mu? Ve her birine farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra buradaki işlemleri uyguladığımızda eşitlikler sağlanıyormuş. Bir de burada da eksi iki var. Şimdi mesela ben önce şunu düşünmek istedim. Çünkü ne yapmış? dörde bölmüş. Şimdi mesela ben buraya eksi dört yazamam açıkçası. dörde böldüğünde benim kümemde olan bir eleman gelmiyor buraya. Mesela sıfır yazamam. Yazarım da buraya tekrar sıfır gelir ama burada her birine farklı bir sayı demiş. O zaman buraya eksi dört gelmez. sıfır gelmez. iki gelmez. dört yazarsam dörde bölersem bir olur. O zaman dört de gelmez. O zaman A'sı ne olacak? sekiz olacak. A sekizmiş kesin. sekiz dörde böldüm ne yaptı? Yani bir tanesini bulduktan sonra soru kendi kendine gelecek şimdi zaten. sekiz dörde böldüm iki. Şimdi bu tarafa doğru ilerledim. iki çarpı iki dört. B'si dört geldi. Bize ne lazım? C lazım. Yani yukarısı. Buna altı eklediğinizde iki oluyormuş. O zaman bu da eksi dört olmalı bence. Bu da eksi dört olmalı. Ne oldu? sekiz eksi dört eksi dörtten sonucumuz ne gelir arkadaşlar? sıfır gelir diyebiliriz. Bu da yedinci sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda bir tanım yapmış. Demiş ki en kenarlı çokgen içine yazılan sayı A olmak üzere kenar sayısı tekse O zaman kenar sayısıyla içindeki sayıyı çarpıp eksi diyorsun. Eğer kenar sayısı tekse. Eğer kenar sayısı çiftse kenar sayısıyla içindeki sayıyı çarpıyorsun. Mesela şurada dört yazdığı için dört kere beş yirmi ama tek kenarlı olduğu için yani beşgen olduğu için eksi yirmi diyorsun. Şimdi mesela burası üçgen. Tek kenarlı. O zaman üç kere beş on beş diyeceğiz. Değil mi? üç kere beş on beş diyeceğiz ama eksi söyleyeceğiz. Buraya eksi iki yazdık. Ama kenar sayısı kaç bunun? altı mı? Bunu altı ile çarpıyoruz. Arada da eksi işaretimiz var. Şimdi burada normal bildiğimiz doğal sayılardaki, tam sayılardaki işlemi yapıyoruz. Burası eksi on beş, burası eksi on iki ama eksi eksi on iki artı on iki. Burası da ne yapar? Eksi üç yapar. Daha sonra ben eksi üç ne yapacağım? Şurada kutunun içine alacağım. Yani eksi üçü kutunun içine alıyorsam kenar sayısı tek olduğuna göre ne yapıyorduk? Kenar sayısıyla içindeki sayıyı çarpıyorduk. Yani dört çarpı eksi üç diyorduk. O zaman doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? sekiz soru için Ceyhan gelir diyebiliriz. Şuradan da ufacık kopya çekelim. Doğru yapmışız. Hadi bakalım geldik sağ tarafa ve son üç sorumuza. Şimdi iki rasyonel sayının toplamı her zaman irrasyoneldir. Rasyonel sayı ile irrasyonel sayının toplamı her zaman irrasyoneldir. Güzel sorulardan bir tanesi. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi sizin amacınız burada aksini oluşturabilmek. Aksini oluşturduğunuz an çözüme gittiniz demektir. Şimdi iki irrasyonel sayının toplamı her zaman irrasyoneldir. Milyon tane örnek bulup bunu söyleyebilirsiniz. Yani mesela şöyle düşün. Milyon tane iki tane e, şöyle söyleyeyim doğal sayının toplamı her zaman pozitif doğal sayıdır. Milyon tane örnek bulup doğru söyleyebilirsiniz. Ama bir tane aksi örnek var. İki tane doğal sayının toplamı pozitif doğal sayıdır derken sıfır ile sıfırın toplamı sıfırdır. O da pozitif doğal sayı değildir. O zaman benim söylediğim yanlış olmuş oldu. O zaman genelleme yapamıyoruz. Tamam mı? Yani bir tane aksi örnek oluşturmaya çalışacağız. Bunda da diyor ki bana iki irrasyonel sayının toplamı her zaman irrasyoneldir. Senin amacın üzüm yemek değil bağcıyı dövmek. Ee, hocam eksi kök üç ile kök üçü topla ne olur? Sıfır olur ve bu da ne değildir? İrrasyonel değildir. O zaman birinci öncül iptal. Biri gidince iki şıkkı götürdüm bile öğrenci taktiğiyle. Rasyonel bir sayı ile irrasyonel bir sayının toplamı her zaman irrasyoneldir. Bak bu kapış, bu kesin. Çünkü sen irrasyonel bir sayıyı rasyonel bir sayıyla rasyonel hale getiremezsin. Toplama olduğu için. Yani iki eksi kök üç artı kök üç diyelim ona. Hiçbir zaman olmaz. Bu kesin doğrudur. Sonuç her zaman irrasyoneldir. O zaman iki demeyeni de götürelim. üç. Toplama işleminin etkisiz elemanı, toplama işlemi etkisiz elemanı nedir? Sıfırdır. Sıfır ekleyince yine sıfır şey oluyor. Aynı sayı geliyor. Çarpma işleminin yutan elemanı o da sıfır. Bunların toplamı nedir arkadaşlar? Sıfırdır. O zaman bu da yanlış. Bu da iptal. Doğru cevabımız ne geldi? Geldi. Doğru cevabımız ne geldi? Bursa geldi. Geldik ona. Bir sitede her katında üç daire bulunan A katlı bir apartman ve her katında dört daire bulunan B katlı başka bir apartman bulunmakta. Şimdi üç daire bulunan A katlı bir apartmanda bu kadar daire vardır. dört daire bulunan her katında B katlı bir binada da bu kadar Daire vardır. Bu iki apartmanda bulunan dairelerin toplamı da kırk üçmüş. Yani üç A ile dört B'nin toplamı kırk üçmüş. Şimdi burası çift. O zaman çiftle, değil mi, mantıken teki toplarsak tek olur. Demek ki burası tek olacak. Mesela buraya bir versem, şunu ben şöyle aşağı çeksem, şöyle bir şey yapsam, şöyle yapsam. Evet. Şimdi mesela buna bir versem kırk ne oldu burası? üç oldu. kırk üçten üç çıktı, kırk oldu. O zaman burası ne oldu? on oldu. Biraz önce buna benzer bir soru çözmüştük. Önemli bir kazanım demiştim. Karşıdakinin katsayısı kadar arttırıyoruz. Yani bunu dört arttırıyoruz. dört arttırıyoruz. dört arttırıyoruz. Bunu da karşıdaki katsayı kadar azaltıyoruz. Yani yedi oldu. dört oldu. bir oldu. Tamam. Başka bir ihtimal yok. bir, iki, üç, dört tane durum var arkadaşlar. Apartmanın kat sayıları toplamı, kat sayıları toplamı. <laughs> Güzel. Yani kat sayıları derken neyi kastediyor? A ile B'yi kastediyor değil mi? A katlı ve B katlı dediğine göre o zaman A ile B'nin toplamı en çok on üçtür. Bakalım B yok, on dörttür. Her ne kadar Soner Hoca'nın uğurlu sayısı on üç olsa da bu yanlış arkadaşlar. Apartmanlardan yalnız birinin kat sayısı tek sayı olamaz. Yalnız birinin kat sayısı tek sayı olamaz. O ne demek? Olabilir. Bakın yalnız birinin kat sayısı tek sayı. İkisi de tek. İkisi de tek ama burada biri tek bir çift. Biri tek bir çift. Yalnız birinin katsayısı tek olamaz. Yanlış. O zaman Ceyhan geliyor. Apartmandaki katsayıların toplamı en az on birdir. Bakalım bir şuradan on bir geliyor galiba. Evet, on bir geliyor. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Ceyhan geldi. Ceyhan geldi diyebiliriz. Bu da onuncu sorumuzun çözümüydü. Geldik on bire ve <laughs> bakayım dedim ya, bir tereddüt ettim. onda. İnsanlık hali, yapacak bir şey yok. iki A eksi B yedi olduğuna göre üç tane öncül vermiş. Her zaman doğrudur demiş. Gelin beraber düşünelim. A tam sayı ise B tam sayıdır. Şimdi anacığım bu böyle olmayabilir. Şimdi şöyle yapalım. Bunu düzenleyelim. iki A eksi B eşittir yedi. Nasıl yapalım? Ee, şunu, şunu yer değiştirsem. B eşittir iki A eksi yedi oldu. A tam sayıysa evet B de tam sayıdır. Gördüğünüz gibi bu okey. Neden böyle bir yorum yaptım? Çünkü hani orada B'yi yalnız bırakayım ki A'ya verdiğim değer değiştikçe B'nin de durumunu gözetleyebileyim. B tam sayıysa A tam sayıdır. Bak şimdi burada B'yi yalnız bırakacak olursak yok. A'yı yalnız bırakacak olursak şurada o zaman iki A eşittir B artı yedi. A eşittir B artı yedi bölü iki. Gördüğünüz gibi B'nin her tam sayısı A'yı tam sayı yapmayabilir. Mesela B'ye iki verirsek A olmaz. O zaman iki iptal. iki diyenleri silelim şöyle. Değil mi? üç. B negatif bir sayıysa A pozitif bir sayıdır. B negatifse şimdi mesela şurası nasıl yapalım? B negatifse A pozitif bir sayıdır.
Yani onda çok emin olamadım ya. Yani mesela eksi on beş versem A pozitif oldu mu? Olmadı. O zaman bu da iptal. Yani hocam ama sen onu pozitif yapabilirdin. Evet yapabilirdim ama her zaman diyor ya, aksi bir örnek oluşturmaya çalışıyoruz. Aksi bir örnek oluşuyor mu? Oluşuyor. O zaman on birin de cevabı ne geldi arkadaşlar? Adana geldi diyebiliriz. Ve böylece temel kavramlarda dördüncü testin çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.